Evet, merhaba, nasılsınız?
Türkiye Haber Kameramanları Derneği.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Kolay gelsin.
Yerimize geçiyoruz arkadaşlar.
Merhaba, nasılsınız? Değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Böyle kışın ortasında biraz soğuk olmakla birlikte baharı andıran bugün de milli iradenin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin şeref salonunun önünde bir bisiklet etkinliğinin başlangıcı dolayısıyla bir aradayız. Öncelikle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle gazeteci arkadaşlarımızın bu gününü tebrik ediyorum. 10 Ocak'ta tekrar birlikte olacağız. Öncelikle Türkiye'de ve dünyada gazetecilerin gerçekten büyük bir kamusal görev gördüğünü hepimiz biliyoruz. En zor şartlarda, en kötü şartlarda özgür bir şekilde mesleklerinin gereğini yerine getirmek, olayların arkasındaki gerçekleri ön yüzüne çıkarabilmek ve milletimizin haber alma, bilgilenme hakkını en fedakar bir şekilde yerine getirmek için gazeteci arkadaşlarımız hayatlarını yeri geldiğinde ortaya koyarak büyük bir hizmet görüyorlar. Özellikle zor şartlar altında, savaş şartları da başta olmak üzere gerçekten gazetecilik mesleğini büyük bir onurla sürdüren insanların ve özellikle de Gazze'de bu büyük katliam, soykırım sırasında hayattan koparılan gazeteci kardeşlerimizin aziz hatıraları önünde de saygıyla eğildiğimizi ifade etmek istiyorum.
Evet, milli takım formamız Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımıza takdim ediliyor. Sizlerin de kıymetli alkışlarıyla çok teşekkür ediyoruz. Milli takımlarımızda nice başarılara imza atmayı yürekten diliyoruz. Sağ olunuz. Bize katılan yarışmacılar için Türkiye Bisiklet Federasyonu bisikletlerini getirdi. Federasyonumuzun hakemlerinin yöneteceği yarış.
Anlamayı nasip etsin. Bismillah.
Evet.
Bisikleti katıldı. Böyle bir şey olmaz.
Burayı açalım. Lütfen ileriye doğru açalım. Yolu bir arkadaşlar, ileriye doğru açalım.
Atakan düşmeden geldi.
Evet. Hocam. Zaten alamıyoruz.
Herkes kıpkırmızı gelmiş.
Kimse kalmadı geride ya.
Mehmet abi gelmiş.
Sondan birinci oldu.
Tebrikler, madalya ve kupasını alıyor. Sizlerin de kıymetli alkışlarıyla çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan.
İlk üçe giren yarışmacılarımıza her iki kategoride de Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız bisiklet hediye ediyor. Az önce gerçekleşen çocuklar kategorisinde de dereceye girenlere bisiklet kaskını hediye etti Sayın Başkanımız. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Kıymetli alkışlarınızı rica ediyoruz efendim. Sağ olun. Efendim, sizlerle birlikte tüm çalışan gazetecilerimizle birlikte hatıra fotoğrafında yer alalım istiyoruz Sayın Başkanımıza, Sayın Genel